Bir zamanlar Heidi adında küçük bir kız çocuğu varmış. Heidi'nin annesi ve babası o daha küçükken ölmüş. Heidi'ye teyzesi bakıyormuş. Bir zaman sonra teyzesi Heidi'ye bakamaz olmuş. Onu dağlarda yaşayan Alpöhi dedesinin yanına götürmeye karar vermiş. Heidi daha önce dedesini hiç görmemiş. Alpöhi dede Alp dağlarında tahta kulübesinde yaşayan aksi birisiymiş. Heidi'yi görünce sevinmiş ama bunu ona belli etmemiş. Heidi ise teyzesi gidince hüzünlenmiş. Teyzesi başka bir şehirde iş bulmuş. Heidi dedesiyle baş başa kalmış. Dedesi Heidi'ye evin çatısında güzel bir oda hazırmış. Dedesini yeni tanıyan Heidi onu çok sevmiş, bundan sonra çok güzel günler onu bekliyormuş. Heidi akşam olunca uyumaya odasına gitmiş ve sabaha kadar deliksiz uyumuş, güzel rüyalar görmüş. Sabah uyandığında da çok güzel bir köpek ile tanışmış, adı Joseph'miş. Daha sonra Alp dağlarında gezmeye giden Heidi keçilerini otlatan Peter'le tanışmış. Heidi, ben burada dedemin yanında yaşayacağım artık demiş. Peter'ı çok sevmiş, bundan sonraki günlerde Peter keçilerini otlatırken Heidi'yi de yanına alıyormuş. Birlikte dağlarda koşmuşlar, Peter ona keçi çobanlığını öğretmiş, yeni şeyler ile çok mutlu oluyormuş. Dedesi de Heidi'yi çok seviyor ama bunu belli etmiyormuş. Heidi yaz boyu dağlarda koşup oynarken bir yandan da dedesine yardım ediyormuş. Heidi dedesinin ona küçük ekmekler pişirmesini çok seviyormuş. Heidi de küçük ekmeklerden Peter'in yaşlı annesine de götürürmüş. Peter'in annesi de ona keçi sütü verirmiş. Yavaş yavaş yaz bitmeye, kış da gelmeye başlamış. Peter de okula başlamış. Heidi'nin de bu duruma canı çok sıkılmış. Heidi de okula gitmek istiyormuş. Bir gün teyzesi Heidi'yi almaya gelmiş. Heidi hem çalışıp hem de okula gidecekmiş. Alpöhi dedesi önce kızmış, izin vermemiş ama düşünce Heidi'nin geleceği için şehre gidip okula gitmesi daha iyi olacağını düşünmüş. Heidi dedesinin yanından ayrılmak istemiyormuş, ona çok alışmış. Ama teyzesi ona istediği zaman dedesini görebileceğini söyleyince Heidi gitmeyi kabul etmiş. Heidi ve teyzesi trene binerek uzun bir şehir yolculuğuna başlamışlar. Yolculuk bitince şehirdeki büyük bir köşke gelmişler. Heidi bu kadar büyük bir köşk gördüğü için çok şaşırmış, burada kalacağı için sevinmiş. Evde Clara isminde onun yaşlarında bir kız çocuğu varmış. Clara küçükken trafik kazası geçirmiş, o yüzden yürüyemiyormuş ve tekerlekli sandalyede yaşamını devam ettiriyormuş. Zaten teyzesi Clara'ya arkadaş olması için Heidi'yi getirmiş. Clara ile Heidi çok iyi birer arkadaş olmuşlar. Birbirlerini çok sevmişler. Heidi daha önce de şehirde yaşamadığı için şehir yaşamına pek uyum sağlayamıyormuş, Clara da ona çok gülüyormuş.
Clara'nın babaannesi çok sert ve kuralcıymış. Heidi'ye yemek yemesini, çatal kaşık tutmasını, sofrada nasıl oturulacağına kadar birçok şey öğretmiş. Heidi şehir insanları gibi giyinmeye başlamış ama kendini rahat hissedemiyormuş. Clara da Heidi'ye okuma yazma öğretiyor, birlikte güzel vakit geçiriyorlarmış. Ama Heidi dedesini, Alp dağlarını, Peter'i ve köpeği Joseph'i çok özlüyormuş. Artık yemek bile yiyemez olmuş. Bu duruma Clara'nın babaannesi ve babası çok üzülmüşler ve onu tekrar dedesinin yanına götürmeye karar vermişler ama Clara bu duruma üzülmüş. Babaannesi eğer Heidi'yi seviyorsan, onun mutlu olmasını istiyorsan ona yardımcı olmalısın demiş. Vedalaşma zamanı gelmiş ve Heidi'nin teyzesi Clara'ya seneye Heidi'yi ziyaret gidebileceğini söylemiş. Heidi şehir giysilerini çıkarmış ve dağlara geri dönmüş. Heidi koşarak önce Peter'lere gitmiş ve Clara'nın gönderdiği ekmekleri Peter'in annesine vermiş. Daha sonra koşarak dedesinin yanına giden Heidi onu görünce çok sevinmiş ve ona sarılarak çok özlediğini söylemiş. Tekrar dedesiyle berabermiş artı. Aradan belli bir zaman geçtikten sonra Clara ona mektup yazmış. Heidi seni görmeye geleceğim diye. Heidi çok sevinmiş. Clara Alp dağlarına Heidi'nin yanına geldiğinde Peter ile de tanışmış. Onu da çok sevmiş. Peter fazla sıcak davranmıyormuş Clara'ya çünkü Heidi'yi yine yanına şehre götüreceğinden korkuyormuş. Peter, Clara ve Heidi birlikte Alp dağlarının kırlarında çok güzel eğleniyorlarmış. Temiz hava ve yiyecekler Clara'ya çok iyi geliyormuş. Clara ile Heidi'nin iyi arkadaş olması Peter'in hoşuna gitmemiş, ayrıca Clara'yı tekerlekli sandalyesine oturup kalkarken yardım etmesi hoşuna gitmiyormuş. Peter tekerlekli sandalyeyi alıp dağın yüksek ucundan aşağı atıvermiş. Clara sandalyesiz kalmış. Bu sayede Clara'nın gideceğini düşünmüş ama bu sefer de Heidi ona destek olarak yürümesine yardımcı olmuş, temiz havada iyi geliyormuş. Heidi'nin sayesinde Clara artık yürümeye başlamış. Clara çok mutlu olmuş, Heidi'ye çok teşekkür etmiş. Birkaç gün sonra Clara'nın babası ve büyükannesi onu ziyarete gelmişler. Clara'nın yürüdüğünü gördüklerinde çok sevinmişler. Heidi'ye ve dedesine çok teşekkür etmişler. O sırada Peter yaptıklarından pişman olup sandalyeyi dağdan attığını itiraf etmiş. Herkesten özür dilemiş, yaptığının yanlış olduğunu anlamış. Heidi onu affetmiş, Clara da affetmiş. Bak sayende yürüyorum demiş. Clara ve ailesinin gitme zamanı gelmiş ve seneye tekrar geleceklerinin sözünü vermişler. Yeni yıla kadar herkes mutlu ve huzur dolu yaşamlarına devam etmişler.